Şimdi e, ORPARS T V'nin sayın izleyicileri, e, Umut Ertek'le yan yanayız. Umut Ertek'i zaten tanıyorsunuz. E, birçoğunuz da zaten biliyorsunuz. E, kendisini size tanıtmak ihtiyaç duymuyorum. Kendisi zaten biraz sonra konuşacak, anlatacak da çok şeyler var hem de. E, Gölgeler Programı'nın ikinci konuğu Umut Ertek. Umut Ertek hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar. Biraz daha yüksek sesle konuşmamız lazım.
<laughs> Evet, benim, e, senin sesin bayağı gür çünkü bayağı şey geliyor.
Çünkü... Ee, gel gel kardeşim gel. Biz şey doğal program çekiyoruz.
Şimdi evet evet doğal, bir şey yok, problem yok.
Problem yok. Teşekkür ederiz.
E, gayet normal. E, Umut'cum şimdi e, senden e, e, bizim normal gazetecilerin e, sözü dediği gibi, yani diyor ya otobiyografi, nerede başladınız, kim fikir sahibi oldu, şöyle oldu, böyle oldu demeyeceğim sana.
Sağ ol. Hı. Ne yaptın, ne ettin?
Hiç öyle başlamıyorum.
Demiyorum. Tamam.
Çünkü topu tamamen sana atacağım. Bizim e, gölgelerin e, teknik olarak altyapısı konuşacak kişinin konuşmasına izin vermek. Yani onu kesmeden konuşmasına izin vermek.
Hı.
Söyleyecekleri e, e, ben dinleyeceğim, öğreneceğim abi yani sonuçta öğrenmem lazım.
Torpilli program. Senin açından torpilli. Biz anlatacağız, sen dinleyeceksin o zaman abi.
Benimle beraber halkın da öğrenmesi lazım.
O zaman biyografiye gelince, biyografiye gelince de Google amcadan Umut Ertek yazdığınız zaman zaten çıkıyor.
Senin e, e, tabii yani oradan çıkıyor zaten. Onlar artık öyle fazla bilgiler var.
Tamam. Para alacağız mı programdan abi?
Bedava, bizim para yok bizim bedava.
Yapma ya. Hemen hemen dağıtalım ekibi abi.
<laughs> Şimdi e, tekrar hoş bulduk.
Hoş geldin abi bu arada.
E, bizi konuk ettin. E, çok mutlu olduk. Burada çok değerli insanlarla beraberiz şu anda. Birçoğunu göremiyorsunuz ama birçok insan var şu anda burada. Umut'cum bir şey öğrenmeye çalışıyorum senden. Biraz önce konuşurken de o konu gündeme geldi. E, dünya nereye gidiyor?
Hı.
Dünyanın gittiği yer neresi? Senin ilginç, ilginç fikirlerin de var bu konuda, ben biliyorum.
Şöyle elli dört elli üç yılında Kraliçe Elizabeth tahta geldiğinde zaten oyunlar kurulmuştu. elli dörtte NATO kuruldu. Öncesinde bizim Kore Savaşı'mız var. Oraya dahil olmamız var. Onun karşılığında da NATO'ya girişimiz var. İki kutuplu dünyadan bir tanesinde yer almak zorundaydık. Uzun bir hikaye. Tabii Marshall planları vesaire, buraları hızlı geçiyorum. Ama ve lakin elli üçte elli dörtte İngilizlerin ve Yahudilerin kurmuş olduğu büyük planın içerisinde Türkiye dahil edildi. Bu çok net. Hangi siyasi konjektör gelirse gelsin onların planları çok fazla değişmedi.
Bugünümüzde de zaten siyasi kavgalara, kutuplaşmalara baktığımız zaman hala onların oyunlarına geldiğimizin vesikasıdır, kanıtıdır bu. Ee, mesela hala bugün çok saçma tartışmalar yapıyor. yüz yıl yapılıyor. yüz yıl önce yaşamış olan insanların işte efendim vatan haini miydi, değil miydi? İşte Vahdettin meselesi var, Abdülhamit meselesi var. Bunları böyle kavurup kavurup tekrar tekrar e, şeye koyuyoruz. Tezgaha koyuyoruz pişirip pişirip.
Malzeme.
Bu şimdi bu tarz tartışmaların bizim ülkemiz adına ne gibi faydaları var acaba? Ben bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Ya bu şeye benziyor. O zaman İtalyanlar da çıksın desin ki e, efendim son Sezar e, Flavius Aetius da şurada şöyle kavga etmişti. Bunun İtalya'ya bir faydası var mı? Bizim artık şu dede torun kavgasını bir bitirmemiz gerekiyor. Bu iç çatışmalar vesaire yok efendim Kürt olayı, P K K olayı, sağ olayı, sol olayı, Alevi, Sünnilik, muhafazakarlık, yok Kemalizm derken biz yüz yıldır çok büyük bir treni kaçırdık. Nedir? Bu kavgalar yüzünden sanayileşmeyi kaçırdık. Bir kere siyasetimiz adam akıllı hala oturmadı. Çok eski bir devlet geleneğinden geliyoruz. Muhteşem bir devletimiz var, köklü bir devletimiz var. Dünyada birçok ülke dilekçeyi bile Türklerden öğrenmiştir. Yani bu müthiş köklü bir devletiz ama ve lakin bizim bu zihniyet yapımız, bizim bu kavgalara gelişimiz, gaza gelişlerimiz bizi sürekli geriye götürüyor. Şu anda dünyanın geldiği e, mevzuat da bir pandemiden sonra çok daha işler acısı bir duruma geldi. Ekonomi bütün dünyada zaten yerle bir. E biz de sanayi trenini kaçırdığımız için yüz yıl öncesinde bundan biraz daha fazla etkilenir hale geldik. Umarım bundan sonrası iyi olur.
Şimdi bir şey daha merak ediyorum. Şimdi senin e, siyasi görüşlerin dışında de sanatsal kimliğin çok ön plana çıkıyor. Yaptığın filmler var, çalışmalar var. Kitap yazıyorsun mesela, yazın dünyasında da yer alıyorsun.
Şöyle on iki yaşından beri üretiyoruz.
Şimdi evet, işte onu diyeceğim ben sana, sürekli üreten bir insansın.
Ha.
Yani üretkenlik, e, yani bir de e, üretken olmak ayrıcalık insanlar için.
Hı.
E, sen üreten insan olduğun için de e, sadece bununla da e, sınırlı kaldığını ben düşünmüyorum. Başka konular da vardır eminim yani. Şu anda yansıtmadığın, belki konuşmakta hazır olmadığın konular da olabilir. Öyle düşünüyorum. Onlar zaman gelince zaten açıklayacaksındır. Ama sinema sektörüyle ilgili de mesela şimdi benim bildiğim kadarıyla da ben fazla takip etmiyorum ama sen işin içindesin. Ee, insanlar da merak edebilirler. Bu Blue T V diyorlar mesela, Netflix diyorlar, sinema. Şimdi sinema dünyası mesela Oscar'da da bu gündeme geldi. Ben o dikkat çekmişti. Ee, bu e, televizyonlardaki filmlerle e, sinemada izlediğimiz filmler arasında bir sorun var zannedersem. Yani sinema anlatabiliyor muyum? Sinema sahnesine gittiğimiz zaman mesela bilet alıp da oturduğumuz zaman sinemaya o sinema filmleri Netflix'te yayınlandığı zaman aynı kalitede oluyor mu? Veya ücrette değişme oluyor mu? Veya nasıl bir zarar var, nasıl bir faydası var? Ben henüz tam bunu anlamış değilim açıkçası.
Sen aslında şu andaki pazarı merak ediyorsun.
Sorumu anlatabildim mi ben sana?
Tabii tabii. Pazar ne durumda?
Nedir pazar, nedir, nedir?
Platformlar gişe ne durumda? Şimdi pandemiden sonra birçok şey değişti.
Hı?
Birçok şey değişti. Gel kardeşim rahatına bak.
Hayır, katkısı mı oldu?
Ben de bir tane Türk kahvesi alırım bu arada. Sade.
Katkısı oldu mu, zararı mı oldu?
Şöyle bu denge biraz farklı. Bakın. Pandemiden sonra, sonra biz hepimiz dijital dünyanın içerisine daha fazla girdik. Nasıl ilk başta özel televizyonlar geldi.
Değil mi? Yeni bir formattı. Renkli televizyon, özel televizyonlar. Önce siyah beyaz televizyonla başladı, renkliye geçti. Sonra ne oldu? Özel televizyonlar gelmeye başladı. O furyadan sonra ne oldu? Türkiye video teknolojisi geldi. Herkes Küçük Emrah filmleri vesaire her şeyi izlemeye başladı. Video dönemi bitti, D V D geldi. D V D bitti, V C D. Pardon, V C D önce sonra D V D. Sonra internet icat edildikten sonra yepyeni bir dünyaya kapı açtık hepimiz. Alışverişimizi artık oradan yapıyoruz. İşte sosyal faaliyetlerimiz, sosyal alanlarımız, her birimizin sayfaları, işte Instagram'ları vesaireleri bir gazete haline geldi. Bir kişilik. Herkesin artık bir gazetesi var, medya mecrası var kişisel olarak. Bu iş tabii ki sinemayı da kökten etkiledi. Neden? Formatlar değişti. Gişe artık Türkiye'de yüzde kırk kaybı uğradı. Dünyada da öyle. Çünkü insanlar artık platform evinde açıyor abi bilgisayarını, istediği zaman durduruyor. Patlamış mısırını yapıyor, kahvesini yapıyor. O an eşiyle e, bir şey sohbet etmek istiyorsa ara veriyor, onu yapıyor vesaire vesaire. Dolayısıyla insanlarımız bu konuda biraz rahatlığa alıştılar. Bu bir teknolojik devrim diyelim. Diğer konuya gelince, gişe olayına gelince ma onu konuşacağız.
Bunun bir de sanatsal ayağına ne oldu bir daha?
Daha şimdi çok enteresan bir mesele var. Gişe olayına gelince birçok şeyde oturtamadığımız gibi biz ülkemizde Amerikan baskısının altından kurtulamadık gişede. Şimdi Türkiye'de bir Koreli firma var, dağıtım yapıyor. İki şirket bunlar. Dolayısıyla Amerikan filmlerine öncelik tanıyorlar bu adamlar. Niye? Çünkü Güney Kore biliyorsun ki Amerikan e, baskısı altında, sömürgesi altında bir ülke. Bu çok net. O yüzden zaten çok fazla gelişebildiler. Güney Koreli firma Amerikan filmlerine öncülük taşıyor gişede. Senin Türk filmin bir salonda giriyorsa adam ona beş salon veriyor.
Anladım.
Dolayısıyla oradaki gişe patlamaları ve ticari gelirler çok büyük bir dengesizlik halinde. Yani şu an Türk sineması Türklerin elinde değil, ben sana onu söyleyeyim. Platforma gelince herhangi bir kalite farkı olmaz. İş iştir, proje projedir. Önce gişeye sokarsın, sonra platforma satarsın. Ya da önce direkt platformla anlaşırsın, platform üzerinden gidersin. Şöyle bir katkısı oldu. Bu işin artık biraz daha ehliyeti olmaya başladı. Şimdi eskiden herkes çok fazla film yapıyordu. Hala yapıyorlar. Ama ve lakin platforma kalitesiz filmi veremiyorsun. Belli bir kalite standardına ulaşmış oldu.
İşte oraya geleceğim şimdi. Mesela şimdi bir kanal açıyorsun. Ben mesela e, bir sürü kanal var ve bir sürü diziler var.
Evet.
Bir sürü filmler çekiliyor.
Evet.
Bunların yani sanatsal anlamda, yani biz sinema filmi olarak sanatsal anlamda mesela biz bunları nasıl sorgulayacağız? Veya bunun film kaliteli filmdir, bu film kalitesiz filmdir, bu kaliteli oyuncudur, bu kalitesiz oyuncudur veya bu nasıl belirlenecek? Bunun sistemi nedir yani?
Yeşilçam'dan sonra, yani Yeşilçam'a erotik furyası geldi ya hocam.
Evet.
Ondan sonra kalite standardı ve sanatsal olayımız bizim tamamen değişti. İnsanlar artık sinemaya sanat gözüyle değil, tamamen ticari gelirle bakıyorlar.
O işte anlamadım.
Yapımcılarımız şuna bakıyor. Ben gündemde olan oyuncuları koyayım, bir an evvel gişeye çıkayım, hop parayı alayım, gideyim. Dizide de bu böyle.
Yani sanat olayı bitti yani.
Bitti. Yaklaşık altmış beş yıldır Türk sinemasında sanat diye bir şey yok. Elbette e, bazı e, usta yönetmenlerimiz var. Sadece sanat filmi peşinde koşan. Onlar da yaptıkları işleri zaten duyuramıyorlar.
Popülerliğin dışına çıktığın an sanatta...
Onu halk mı kabul etmiyor yoksa onların engel mi var?
Hayır hayır, halkla alakası yok. Bu tamamen ticari bir gemiye dönmüş durumda. E şimdi sen halka ne verirsen onu almıyor mu?
Öyle.
E sen şimdi bu adamlara sürekli ticari filmler çekip pompalarsan bu adamcağız ne yapacak? Gidiyor sinemaya, bakıyor orada yedi tane afiş var. yedi tane filmden kaç tanesi sanat filmi? Hiçbiri.
Peki bir şey daha soracağım ben sana. Şimdi mesela e, yapılan filmlerin e, işte yurt dışına satılması var.
Evet.
Mesela bizim e, dizi filmlerimiz e, işte Amerika'da değil ama e, şeyde e, Suudi Arabistan'da, Libya'da, Mısır'da gibi böyle ülkelerde e, sanatçılar tanınıyor, bayağı tanınıyor yani.
Teşekkürler. Doğru, doğru.
Şimdi e, bu filmleri pazarlayanlar, bu işlerin yürüten insanlarla siz nasıl gibi diyaloğunuz var? Bu ha, hani şimdi onlar neye göre anlaşmalar yapıyorlar bunlar yani?
Şöyle aracı firmalar var. Aracı firmalar. Aracı firmalar var. Diyor ki ben senin Türkiye'de yayınlanan dizini altmış ülkeye satarım. Biz de diyoruz ki buyur arkadaşım al sat. Bu.
Bunu pekala oyuncuya dönüşü ne kadar oluyor veya
Telif hakları hala oturmuş değil Türkiye'de.
işte onu demeye çalışıyorum işte esansında da.
Fransızların on dokuzuncu yüzyılın başlarında halletmiş oldukları telif haklarını biz kaçırdık. Daha yeni müzikte de filmde de yeni yeni bu işler oturmaya çalışıyor. Yani bir projede oynayan oyuncu Arabistan'dan satılan telif hakkını çok fazla alamıyor. Hatta size daha bomba bir şey söyleyeyim. Türkiye'de diziler şu an yüz kırk dakika. Neden yüz kırk dakika biliyor musunuz? Burada yüz kırk dakika olan bir bölüm diziyi adam Arabistan'a üç bölüm olarak satıyor.
Evet ya.
Facia. Bu setçi nasıl çalışacak? Oyuncunun gücü nasıl yetecek buna? Bu nasıl bir performans? E ne oldu? Gene her şeyde olduğu gibi sanatın da önüne kocaman bir ticari unsur koyuldu.
Oradan bir sürü bir maddi kayıp da çıkıyor ortaya yani. E pekala bu engel olunacak bir şey değil mi ya?
<laughs> Bunu yapımcı için söyleyemeyiz. <laughs> Niye? Çünkü adam burada bir, bir bölüm diziyi oraya üç bölüm olarak satıyor. Daha fazla kazanıyor. Ama tabii ki aynı şey setçi ya da oyuncu için geçerli değil.
Pekala devletin bu konuda bir şey olmuyor mu? Değil mi?
Maalesef, maalesef. Biz hala yani <laughs> yahu Allah aşkına şimdi beni konuşturma ya.
Bunu bilmiyor mu pekala devlet? Konuşacaksınız. Evet konuşacağız.
Biz hala Türkiye'de şu e, Kore'den ve Kore firmalarından ve Amerikan filmlerinin baskısından kurtulamadık son on beş yirmi yıldır.
Konuşacağız.
Yani biz sinemada yerli ve milli olamadık hocam. Olamadık. Elimizde bir sinemamız vardı, bir Yeşilçam'ımız vardı aslan gibi ki çok başarılı bir e, olaydır Yeşilçam. Adamlar imkansızlıkların içerisinde muhteşem filmler yaptılar. Onların bile boğazını ümüğünü sıktık yahu. Yani o duruma geldik. Sürekli birbirimizi yemekten de <laughs> sanatımızı da öldürdük yani.
Bir şey daha soracağım. Bu sinemayla alakalı ilk e, başladığın zaman ya bu sinema sektörüne ilk girdiğin öncesi. Onun bir daha öncesi bir adım neydi?
Benim, e, ben on iki yaşında Türkçe rap müziğiyle piyasaya girdim. on yedi yaşına geldiğim zaman otuz üç tane Türkçe rap albümü basmıştım. Bu Türkiye'de yeni bir olaydı. Bir misyon olarak edinmiştim bunu. Ticaretten çok Türkçe rap müziğinin yayılmasını istemiştim. Çünkü örnek yoktu.
Türkiye'nin en büyük plak şirketi haline geldik. Amerika Birleşik Devletleri'nden G M G'yi getirdim ben, General Müzik Grubu. Ve bugün bilinen birçok rapper da bizim şirketimizden çıkmıştır. Sonra korsan C D'yi öngördüm daha önceden. Ve dedim ki bu iş bir yerden patlayacak. O zaman Unkapanı'ndaki plak şirketleri sahiplerine de bunu anlatamadık. Dedik ki şu C D fiyatlarını indirelim arkadaşlar. Yok kurtarmaz dediler. Ondan sonra korsancılara çalışmaya başladılar. Ben de görselden, e, müzik sektöründen görsele geçtim. Çünkü bana bağlı olan rapçilerin kliplerini ben çekiyordum. Direkt oradan da size.
Bu fazla bilinmeyen bir şey değil aslında. Şimdi açıklıyorsun bunu. Biliniyor mu fazla?
Yani zaman zaman da bilen biliyordu. Mutlaka bilen biliyordu.
Ama ben fazla bileni zannediyorum.
Çok büyük bir biyografi filmimiz var ama onu şu anda gizlilik kurallarından dolayı söyleyemiyorum ama çok olması gereken bir film. Eski bir sanatçımızın biyografisi. Onu hazırlıyoruz, yapıyoruz şu an.
Benim sana sormamı istediğin sorun var mı?
Ee, aslında yok.
Çünkü neden?
<laughs> Çünkü sivri cevaplar <laughs> veriyorum genelde ben.
Ee, söyleyeyim. Yo, yo, hayır, hayır. Şimdi şöyle diyeyim ben size. Ee, Gölgeler programının temel altyapısında e, soru sormak yok. Konuşmacı konuşacak. Yani biz soru sormayacağız, o anlatacak. O yüzden de e, soru sormamak için direniyorum kendisine.
Aslında şöyle bir o zaman şöyle sorayım.
E, rahat yani. O yüzden ben konuşmuyorum çünkü.
Tamam, şöyle, şöyle diyelim. Ben artık bu ülkede ev hanımlarımızın üç saat dizi izleyip çocuklarına fazla vakit ayıramamasından çok şikayetçiyim. Ya da sabahtan akşama kadar o tartışma programları Müge Anlı gibi vesaire. Tamam, herkes ekmeğinde program yapıyor. Ama ve lakin siz üç saat televizyon başında olduğunuz zaman çocuklarınızla yeterince vakit geçirem-, geçiremiyorsunuz ve bu zamanla milli bir kayba sebep oluyor. Çünkü ge-, çocuklar bizim geleceğimiz. Bu konuyu biraz oturtabilirsek zannedersem iyi olacak. Zaten uzun yıllardır eğitim sistemimiz neredeyse sıfır durumda. Ee, bunlar hep bizim içimizdeki yara. Bu siyasi kavgalardan, kutuplaşmalardan artık kurtulup biz ne üretiyoruz, ne yapmalıyız demenin vakti geldi ve geçiyor bile. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkes kendini bir şekilde inşa etmelidir. Kendini inşa etmeyen bir toplumdan hiçbir şey olmaz. Her şeyi sadece hükümetlere ya da devlete de atamayız. Biz süpürmeye kendi evimizin önünden başlamamız gerekiyor. Biraz daha sorumluluk sahibi olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bize teşekkür ederiz efendim.
Ee, sevgili dostlarımız, yönetmenimiz Erol Civan. Şu anda e, bizim programlarımızı yönetmenini Erol Civan yapmakta. Umut Ertek, teşekkür ediyorum. Beni kabul ettin.
Biz de teşekkür ederiz. Erol Bey teşekkür ediyoruz. Murat Kurt teşekkür ediyoruz.
Ee, Murat Kurt Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Olgun Bey teşekkür ediyoruz.
Yani güzel bir keyifli bir sohbet oldu.
Herkesin emeğine sağlık arkadaşlar.
Dediğimiz gibi e, ikinci programımıza Umut Ertek konuk oldu. Gölgeler devam edecek. Yeni sanatçılarla, yeni görüşlerle, fikirlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sağ olun, var olun. Umut, teşekkür ederim.
Ne demek efendim? Hadi bugün de F tipine bağlamadık.
Çıktık.